Tropikal bitkilerden, meyvelerden ağaç kavunu, papaya meyvesini inceliyoruz. Kavuna benziyor. Bu şekilde kesiyoruz. Bakın, içerisi kavun renginde. Değişik çekirdek yapısı var.
He.
Küçük küçük karpuz çekirdeğine benziyor ama daha küçük ve siyah.
Bu nasıl bir şey ya diye. İçine ne katıldı bunun? Pekmez.
Bir tadıp bakalım neye benziyor, sizlere anlatacağım.
Elimdekiler.
Yapısı kavuna benziyor ama çok fazla tatlı değil. Bilhassa şeker olanlara tavsiye edilir. Kokusu da çok yok. Sadece görüntüsü benziyor kavuna. Papaya bu şekilde. Ağaç kavunu veya papaya. 27 Ocak 2023 Antalya. Afiyet olsun efendim. Lütfen sularımızın kıymetini bilelim, israf etmeyelim efendim.